Ee, nereye gitti bunlar? Ergun nereye gidiyorsun bizim tabaklarla?
Merhaba komşu. Ne yaptın komşu? Nasılsın?
İyiyim. Sen?
İyi, iyiyim komşucum. Ee, bugün annem bize güllaç getirdi de.
Annem, size.
Komşucum. Evet. Şş, bana bak. Harika bir şey oldu kız.
Ne oldu?
Annem birileriyle gezdiğini öğrenmiş. Ben olduğumu bilmiyor. Fakat bana o kadar güveniyor ki. Dükkana geldi, güllaç getirdi. Sana güveniyorum. Bundan sonra sen Nazlı'yı takip et dedi.
Tabii, tabii. Sadece bu annem için geçerli biliyorsun yani. Babamı ne yapacağız, abimi ne yapacağız, onları ne yapacağız?
Ya fark etmiyor.
Ya ne gülüyorsun ya?
Ya bırak abini babanı, sınırsız takipteyim diyorum. Fizan'a da gitsen arkandan piti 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 gelebiliyorum diyorum ya.
Ben bir şey söyleyeceğim. Hiçbir yere gelemezsin arkamdan.
Ha.
Ben bu sakallarla var ya senin şuradan şuraya gitmem.
Allah Allah, sakalım olmasa buluşacaksın sanki.
Buluşurum.
Keserim.
Kes.
Keserim.
Kes.
Nazlı?
Anne.
Ee, merhaba Rukiye teyzeciğim. Ben de boşları getiriyordum, boş getiriyordum. Ee, onun için Nazlı'dan özür diliyordum.
Olsun olsun çocuğum, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Al bakalım, hadi bakalım abisi. <laughs> Canım benim. Hadi bir koş sen onları iç, iç, içeri götür hadi.
Görüşürüz Ergun abi.
Canım benim, hadi bakalım. Aman da... Ay. Ay. Takipteyim Rukiye teyze. Gel, sürekli peşindeyim. Daha kimseyle buluşmadı. Ama buluştuğu an gözüm üzerinde.
Vallahi Allah senden razı olsun Ergun'cum.
Estağfurullah.
Yani bak ben sen olmasan kime güveneceğim?
Estağfurullah. Estağfurullah. Siz hiç merak etmeyin. Ne yapacağız, edeceğiz. Bulacağız o serseriyi.
Sus.
Serseri mi değil mi onu da...
Serseriymiş.
Serserinin teki.
Serseriymiş.
Bulacağız onu. Bulacağız size. Her şey. Serseri değil o ya. Serseri değil o. Serseri değil.